Selam arkadaşlar, yeni bir amcaoğlu videosuyla karşınızdayım. High key dediğimiz arka tarafın patladığı ama yüzün de belli olduğu o muhteşem güzel, bence muhteşem güzel fotoğrafları çekelim. Nasıl mı yapıyoruz? Gelsin intro. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak. Evet, bu korona sanki birazcık biz fotoğrafçıların yaratıcı gücünü arttırdı gibi geliyor bana. Evde oturan ve bana fotoğraf gönderen o kadar çok arkadaşım var ki, özellikle Instagram'daki beni takip eden bütün arkadaşlar çok yaratıcılar. İşte klozetini süsleyenler veya işte ne bileyim evdeki araç gerecinden arabalar yapanlar falan. Gerçekten yaratıcılığımız zirve yapmış noktada. Böyle paylaşımlar, yani sizin bu yaratıcılığınız bana geldiği zaman benim de aklıma başka şeyler geliyor ama bu şu anda çekeceğimiz fotoğraf, fotoğrafçılıkta bir çekim tekniği olarak geçiyor. High key dediğimiz bir çekim tekniği. Bunun bir adı var. Ve bunu normal şartlarda stüdyo ışıklarıyla yapmanız gerekiyor. Daha kaliteli fotoğrafları al- alabilmek için. Yani e, katalog çekimleri veya bir ürün fotoğrafı çekerken burada e, daha tekniğine uygun ekipmanlar kullanmanız gerekiyor. Ama şu durumda biz ne dedik yola çıkarken? Koronada evde bulunan bütün malzemelerimizle neler çekebiliriz? Evde sıkılmamak adına diye yola çıktık. Ve bu çizgide de devam ediyoruz. Ve arkama yine gün ışığı aldım. Burada yine dikkat etmemiz gereken bir şey var. Gün ışığının, yani güneş ışığının direkt evin içine gelmemesi gerekiyor. Yine hava bulutlu ve e, diffuse dediğimiz, yani güneş bulutlara çarpıyor ve bize gelmeden önce bütün gökyüzüne yayılıyor ve koca bir ışık tabakası olarak aşağı iniyor. Eğer tek bir güneş olarak gelseydi direkt ışık evin içine girecekti. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Ayrıyetten buraya perde koyduk, ışığı daha da bir yayıyoruz. Ve ışıklar böylelikle azalıyor mu? Hayır, azalmıyorlar. Sadece yayılıyorlar ve bize daha güzel bir ışık kaynağı olarak geri dönüyorlar. Şimdi bizim burada yapmamız gereken bazı, daha doğrusu dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi, yakınlaşırsak ve kendimizi şöyle şu arkadaki beyaz fonun içine gömersek aydınlanır. Biz ve arka taraf aydınlanır. Ve otomatikman ne olur? Arka taraf bembeyaz bir görüntü ve biz de üzerinde sağ taraftan ve sol taraftan gelen ışıklarla buralarda güzel bir ışık haresi oluşur ve otomatikman yüzümüz aydınlanır, bedenimiz aydınlanır ve fotoğraf çekebiliriz. Şimdi ben iyice arkaya yaslandım. Ben buradan diyaframımı düşürdüm. Burada bir tane bir nokta sekiz elli milim kullandım mesela. Düşürdüm. bir nokta sekize düşürdüm. Arkası oldu kar beyaz. Çok fazla olduğunu düşünürseniz buradan I S O'yu biraz düşürürsünüz ve yine dengelersiniz. Veya enstantaneyi sadece bir fotoğraf olacağını düşünürseniz biraz daha düşürebilirsiniz. Çünkü sabit duracaksınız. Fotoğraf çekecek ve bitecek. Çok fazla düşürmemenizi öneririm. Bu sefer de nefes alamazsınız. Nefes aldığınızda bulanık çıkar.
Eğer bir nokta sekiz, e, bir lensiniz yoksa maksimum inebileceğiniz yer sizin, hadi f dört diyelim. f dörde düştük. I S O'muzu arttırdık. Yani dışarıdan gelen ışık hassasiyetimizi arttırdık. Ne yaptık? beş yüz yaptık ve enstantanemizi de duruma göre yükselttirdik veya alçalttık. bir nokta elli. Yani kit lensle de bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer evde canınız sıkılıyorsa ve fotoğrafçılığın temel bilgilerini almak istiyorsanız Udemy'de yaptığım otuz üç derslik bir fotoğrafçılığa giriş bilgileri adı altında bir kursum var. Videonun altına ekliyorum ve dileyen, canı çok sıkılan ve kendini fotoğrafçılıkta birazcık olsun geliştirmek isteyen, fotoğrafçılığa yeni giriş yapmış insanları orada bekliyorum. Ve linki videonun altına veriyorum. Devam ediyorum. Bu olayı cep telefonuyla da yapabiliyorsunuz. Zaten cep telefonlarının kendi içinde bazı şeyler otomatik olduğu için daha kolay, daha rahat. Mesela örnek veriyorum. Kendinizi ışığa gömmek ve kendinizi ışıktan ayırmak. Bunları cep telefonu otomatikman yapıyor ve tam tersini yapıyor. Ben şimdi ışığın içine gömülüyorum. Yani cep telefonundan uzaklaşıyorum. Arka taraf netleşiyor. Ama ben cep telefonuna yaklaştığım zaman cep telefonu sadece bana odaklandığı için arka tarafı beyaz yapıyor. Olmuyor mu? Otomatik mi yapmıyor mu? O zaman ekrana yüzümü değdiriyorum ve ışığı buradan açabiliyorum. Veya çok mu aydınlık oldu? Koyu yapabiliyorum. Mesela diyelim burada şöyle yaptım. Zaman ayarı yaptım. on saniye ve birazcık ışık verdim. Unutmadan ekleyeyim. Bu ışık ayarı da olmuyor diyelim cep telefonunda. Olur. Sıkıntı değil. Hiçbir şey yapmıyoruz. Kendimi netledim. on saniye verdim. Ve baktım on saniye bekliyorum şimdi. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Neden bunu böyle yaptım? Bakıyorum. Şimdi bu fotoğraf iyi çıktı. İstediğimiz gibi çıktı. Ama arka taraf beyaz. Ben birazcık koyuyum. Bunun için ne yapabiliriz biliyor musunuz? Bende bir tane şöyle bir yansıtıcı var. Şöyle bir yansıtıcı var. Ee, siz de eğer evinizde bir yansıtıcınız olmadığını düşünürsek bir tane büyük beyaz karton, kağıt veya bir kartona alüminyum folyo yapıştırabilirsiniz. Ama bunun boyu, e, bir, bir A dört boyutunda falan olmaması gerekiyor yani. Belki iki tane A üç, belki biraz daha büyük olabilir. Beyaz çarşaf gerebilirsiniz. Önemli olan şuradan gelen ışık hop buradan telefonun arkasına yansıyacak ve o da sizin yüzünüze yansıyacak. Farkı ne? Hemen gösteriyorum. on saniye yapıyorum. Hazır mıyız? Hop. Başladık. Telefonun arkasına yansıtıcıyı tutuyorum.
Gördüğünüz gibi hop, yansıtıcılı, yansıtıcısız. Hop, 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 hop. Bu haftalık da benden bu kadar. Geldik bir videonun sonuna. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yapabilirsiniz. Umarım yapmak istersiniz. Ve şimdilik kendinize iyi bakın diyoruz. Ne diyoruz? Evde kalın, temiz kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay. Baş parmak.